Şerefler verdiniz. Sayın Altınova İlçe Kaymakamım, Sayın Kaytazdere Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, hanımefendiler, protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, siyasi parti temsilcileri, mahalle muhtarlarımız, okul müdürlerimiz, bizleri yetiştiren ve geleceğin nesillerini yetiştiren çok kıymetli öğretmenlerim ve sevgili çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tarihler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruluyor. O dönem mebusların oturabilmesi için meclise sandalyeler, o dönem elinde avucunda ne varsa onlardan bir şeyler üreten marangozlarla başlıyor. Ve bugüne kadar geliyor. Ama en önemlisi Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugünü sizlere geleceğin idarecileri, geleceğin öğretmenleri, geleceğin devlet adamları olan çocuklarımıza armağan ediyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Şimdi bütün davetlilerimizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve bu vatan için canlarını seve seve feda etmiş aziz şehitlerimizin ruhlarına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tam doksan beşinci yılı. Tabii yirmi üç Nisan tarihi yoğun bir hava muhalefeti nedeniyle bakanlığın da olurları ve izinleriyle birlikte hava muhalefeti yaşanan bölgelerde tören tarihlerinde değişiklikler oldu. Ama bugünümüz ve her günümüz yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusu içerisinde geçmesi temennisiyle başlıyoruz programımıza. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Yalova Altınova İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Zeki Sitar Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun hocam.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. yirmi üç Nisan'ımızın e, kabul edildi doksan beşinci yıl dönümü nedeniyle geçen hafta yap, yapılması gereken programı bugün sağ olsun Sayın Başkanım burada güzel bir organizasyonla e, kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Ben öncelikle hepinizin yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun diyorum. E, Beldemizde, Kaytazdere beldemizde ilk kez böyle bir organizasyon yaptığı için ben e, Başkanımız Sayın Ali Kangal Bey'e çok teşekkür ediyorum öğrencilerimiz adına, beldemiz adına. Gerçekten ilk kez böyle bir program burada yaptığı için burada e, Kaytazdere Anaokulumuz, Tokmak İlkokulumuz, Piyalebaşı Anaokulumuz burada. Ben hepsine geldikleri ve katıldıkları için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum ben. Sağ olun.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanım, Kaytazdere'de bir ilk ama son değil diye düşünüyorum. İnşallah geleneksel olur. Bundan sonra bütün bayramlar bu coşkuyla birlikte katkılarınızla gerçekleşecek. Şimdi Huzurlarınıza bu güzel etkinliğe imza atan Belde Belediye Başkanımız, Kaytazdere Belediye Başkanımız Sayın Ali Kangal'ı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer muhtarlarım, siyasi partilerin ilçe temsilcileri, belediye meclis üyelerim, sevgili öğrenciler, saygıdeğer öğretmenler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da geride bırakmış olsak da böyle bir gün vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Sözlerime yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan meclisimizin ilk başkanı, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını anarak başlamak istiyorum. Çünkü Büyük Önder Atatürk'ün tarihimizin en önemli günlerinden olan Yüce Meclisimizin açılış, açıldığı yirmi üç Nisan çocuklara bayram olarak armağan etmesi, sizlere duyduğu sevgi ve güvenin göstergesidir. Sizler Büyük Atatürk'ün bu güven ve sevgisini boşa çıkarmamak için çok çalışmalı, ülkemizi daha aydınlık günlere taşımalısınız. Yaşınızın küçük olmasına karşın bayramınıza, atanıza gösterdiğiniz duyarlılık umutlarımızı arttırmaktadır. Geleceğimizin güvencesi olan sizlerin güzel bir ortamda yetişmeniz ve hiçbir sıkıntı ve güçlük çekmeden yaşamınızı sürdürmeniz temel amacımızdır. Bu amaçla Kaytazdere Belediyesi olarak çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Değerli eğitimcilerimizle gerçekleştirdiğimiz ortak çalışmalarda sizlerin eğitim koşullarını daha da iyileştirmek için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Belediyemizin imkanları çerçevesinde okullarımızın bütün ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor, yollarınızı onarıyoruz. Sizler de yakın bir gelecekte önemli görevler üstlenecek ve ülke yönetiminde söz sahibi olacaksınız. Atatürk ilke ve devrimlerin yol göstericiliğinde ülkemizin umut dolu yarınlarına taşınmasında sizlerden beklenenleri başarıyla yerine getireceğinize inanıyorum. Türkiye'nin aydınlık geleceği çocuklarımız, gözlerinizdeki pırıltı ve yüreklerinizdeki sevgiyi yitirmemenizi diliyoruz. Bizler sizleri çok seviyor, sizlere inanıyor ve güveniyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bu arada ilçe belediye başkanımız Altınova Belediye Başkanımız Doktor Metin Oral Beyefendi de aramızda. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun. Tabii çocuklar, şu ellerinizdeki bayrakları bir görelim bakalım. Bir sallayın bakalım. Harika, harika. İçinizde belediye başkanı olmak isteyenler bayrakları bir sallasın bakayım. Belediye başkanı... Sayın başkanlarım, işiniz zor. Bütün çocuklar belediye başkanı olmak için sallıyorlar. <laughs> Sayın kaymakamım siz... Evet, siz bayrağı indirdiniz.
Tabii cumartesi günü Sayın Kaymakamımız da il, ilçe ve il protokolümüzle Hersek Çayırı'ndaydı. Tabii enerji dolu günler yaşıyoruz aslında bulunduğumuz ilçede. Önemli bir ilçe. Özellikle Körfez Geçiş Köprüsü ile birlikte Kaytazdere'nin kıymeti, Altınova'nın kıymeti bir o kadar daha değerlenecek ve İstanbul bize yaklaşık yirmi dakika mesafede olacak. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Altınova Kaymakamımız Nurullah Kaya Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Çok saygıdeğer belediye başkanımız, Altınova Belediye Başkanımız, Kaytazdere Belediye Başkanımız, siyasi parti ilçe başkanlarımız, teşkilat mensupları, değerli muhtarlarımız, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, günün kahramanı sevgili gençler, bayramınız kutlu olsun diyorum. Bizlerin bir araya gelmesinde bu sevinci yaşamamıza vesile olan Kaytazdere Belediye'mize ve değerli başkanı Ali Kangal Bey'e hususiyetle teşekkür ediyorum. İlklerin başlangıcına şahit olmakta ayrıca şahsımı da mutlu ediyor. Sabah programımızda da Altınova ilçemizde Altınova Belediyesi'nin yapmış olduğu organizasyonla Vakıfbank İlkokulu'nda da gençlerimizin, çocuklarımızın bayramını kutladık. Sizlerin bayramını kutladık. Şimdi de güzel beldemizde sevgili gençlerimizle beraber, miniklerimizle beraber bugünümüzde bu güzel havada kutluyoruz. Sevinciniz daim olsun diyorum. Altınova'mızın geleceğinin sizlere emanet olduğunun bilinciyle ve bizlerin temsil etmiş olduğu görevlerin sizlere devretmenin rahatlığını da yaşayacak birileri olarak, bir büyüğünüz olarak gününüzü kutluyorum. Alt, e, Kaytazdere Belediye'mize, başkanımıza ve belediye meclis üyelerine de bu organizasyon adına teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamımıza. Bu arada kaymakam olmak isteyen var mı çocuklar aranızda? Ne kadar bakayım? Vali olmak isteyen var mı? Bakan olmak isteyen var mı? Başbakan olmak isteyen var mı? Cumhurbaşkanı olmak isteyen var mı? Tabii sevgili çocuklar, bunun yanında ülkemizin çok iyi öğretmenlere, bizleri yetiştirenler gibi öğretmenlere, çok iyi doktorlara, değil mi? Mühendislere, mimarlara, idarecilere, iyi insanlara ihtiyacımız var ve ümit ediyorum ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gelecek sizin eserinizdir dediği öğretmenlerimiz bu ülkenin geleceğini en iyi şekilde inşa edecekler ve onlar aynı zamanda geleceğin mimarları olacaklar. Onun için bir güçlü alkış da bugün öğretmenlerimize alalım. Sağ olsunlar, var olsunlar, yüreklerine sağlık.
Kocaeli İzmit Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi. Şimdi nerede Halk Oyunları ekibimiz? Hareketlerimi takdim edelim. Çünkü belde sınırlarımız içerisinde okullarımız arasında yarışmalar vardı. Koşu yarışmaları, resim yarışmaları, şiir yarışmaları. O zaman ödül törenimizi gerçekleştirelim. Sonrasında hem müzik hem eğlence bize daha geniş bir vakit kalsın. Bugün misafiri olduğumuz, bahçesine konuk olduğumuz okulumuzun tiyatro salonunda Kocaeli Bölge Tiyatrosu'nun Su isimli çocuk oyuncu oyunu öğrencilere sergilendi. Genel Sanat Yönetmeni Burhan Akçin hocamızın da başkanlığında Su gelecek. Dolayısıyla havamızı, suyumuzu, çevremizi hem kollayıp korumamız hem de israf etmememiz gerekiyor. Bunu bir kez daha vurgulayıp sabah etkinliği izleyen öğrencilerimize de katılımlarından dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Efendim Piyale Paşa İlkokulu'ndan başlayalım. dört çarpı yüz bayrak yarışları gerçekleştirildi. Piyale Paşa İlkokulu'ndan isimlerini okuyacağım öğrencilerimizi hemen hızlı bir şekilde kürsüye davet edeceğim. Mustafa Süren, Burak Göksal, Artun Dinsoy, Atlas Karabulut. Burada mı bu öğrencilerimiz? Efendim? Miniklere balon dağıtıyor.
Güzel, güzel, çok güzel.
Evet, tahta bacak, uzun bacak da sizlerle birlikte olacak etkinlikler boyunca. Evet, ekibimiz hazır dedik ve Kocaeli İzmit Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibini
Ah gene de geldi yaz başları, şenlendi çiçekli yaylalar güzelim. Ah gel çıkalım seninle yaylalara güzelim oy. Ey, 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 oy.
Dağları.
Karadeniz'in çılgın
Elleri görelim, elleri görelim çocuklar. Her alkış.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon, kol Trabzon, kol bastisi. Düştü geçti, kızlar koştu, dünya coştu, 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 hop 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 böyle ayalım, bu yana bu yana sallayalım, kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım, hop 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 böyle ayalım, bu yana bu yana sallayalım, kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.